Bu videoda iki karmaşık sayının birbirine eşit olma koşulunu hatırlayacağız ve bir örnek yapacağız. İki karmaşık sayının birbirine eşit olması için bu karmaşık sayıların reel kısımlarının birbirine eşit olması lazım ve imajiner kısımlarının birbirine eşit olması lazım. Bu karmaşık sayıları a artı b'yi ve c artı d'yi şeklinde yazmış olsaydık bu ikisinin eşitliği durumunda birinin reel kısmı olan a diğerinin reel kısmı olan c ile eşit olmalı. Birinin imajiner kısmı olan b diğerinin imajiner kısmı olan d ile eşit olmalıdır. Örneğimizde birbirine eşit iki karmaşık sayı görüyoruz. Bu sayılardan birincisi x eksi 2 artı i, diğeri eksi 4 eksi yi. Bu iki sayı birbirine eşit olduğu için reel kısımları birbirine eşit olacak. Z1'in reel kısmı x eksi 2, Z2'nin reel kısmı eksi 4. Demek ki x eksi 2 eksi 4'e eşit olacak. Bu durumda x eksi 2 olur. Ve imajiner kısımları birbirine eşit olacak. Z1'in imajiner kısmı 1, Z2'nin imajiner kısmı eksi y. Demek ki 1 eksi y'ye eşit olduğu için y de eksi 1 eşit olur. X eksi 2, y eksi 1.